kırk beşinci sorumuza geldik. Ne kadar karışık bir soru. Of be, hiç korkma, kafanı yorma. Şimdi çözüm burada. Bakın arkadaşlar. Sen şunu yapacaksın önce. Verilen bilgileri şekle taşıyacaksın. A B C eşkenar üçgen. O halde buradaki açılar altmış derecedir. Bunları hop yerleştirdik. P D paralel B C verilmiş. P D uzunluğu B C'ye paralel. Buradan aklımıza şu gelmek zorunda. Yöndeş açı var mı? Hemen gördün. Bakın bu ikisi paralelse şöyle bir uzunlukta varsa buradaki açılar eşit olmak zorunda. Biz buna yöndeş açı diyoruz. O halde D açısıyla buradaki C açısı altmış derece olmak zorunda. Şimdi biz şunu öğrenmiştik daha önce. altmış derecelik bir açı görürsek hiç dayanamıyorduk. Hemen bir dik indiriyorduk. P'den dikme indirdiğimde burada doksan, altmış bir de otuz derecelik açı oluştu. otuz, altmış, doksan üçgen elde ettik. Bakın şöyle bir üçgen elde ettik. Şurası altmış, şurası doksan, şurası dört. P D uzunluğu dört bakın. doksanın karşısı dört ise otuzun karşısı nedir? Tabii ki iki. altmışın karşısı ikinin kök üç katı. O halde burası iki kök üç oldu. Hemen yazalım yerine. iki kök üç. Eşkenar üçgende yani üç yüz kenar gibi mantık buydu. üç tane dik indirilmiş kenarlara. Bu üç dikin toplamı bize eşkenar üçgenin yüksekliğini veriyordu. A'dan, B'den ya da C'den dik indireceğiz. Yalnız bunu şöyle çizsek şurada ayrıca. Şöyle A B C üçgenini çizelim tekrar. Üç kenarı toplayalım. iki kök üç, iki kök üç daha dört kök üç. Bir tane burada var beş kök üç. Bu beş kök üç A'dan indirilen yüksekliğimiz oldu artık. beş kök üç. Bu eşkenar üçgenimiz açılarında yerleştirildiğinde otuz, altmış, doksan. altmışın karşısında beş kök üç var. otuzun karşısında kök üçe böldün beş oldu. doksanın karşısında iki katını aldın on oldu. Bize sorulan A C kenarı yani bir kenarın uzunluğunu bulduk. Cevap ondur.